Nedir lan benim senden çektiğim? Adam olmayacak mısın oğlum sen? Ya ben seni müdafaa etmeye çalıştıkça sen tutuyorsun yerin dibine geçiriyorsun. Ben seni <laughs> toplamaya çalıştıkça sen dağıtıyorsun. Ya biz kafamızı kaldıralım diye uğraşıyoruz. Sen tutuyorsun bizi paçamızdan aşağı çekiyorsun. Sana ne demeli ya? Ya sana ne demeli sana sana? Bozacının şahidi şıracı sende.
Sami amca vallahi ben...
Ses lan! Kes! Sahtekar herif! Yalancı! Gözümün içine baka baka yalan söyledin sen ya. Biz soruyoruz. Nerede oğlum Kuzey? El cevap. Kuzey yok Sami amca. Çalışıyor Sami amca. Orada, burada. Oğlum sen bir fırsat bulmuşsun ya. Sonuna kadar kullansana. Ya bir işin var, sarılsana şu işine ya. Ya sen ne anlarsın afiyelikten ya? Sana mı düştü oğlum afiyelik işi? Aradın bir baltaya sap oldum derken hop gene içeri. Ya beyni olan insan bir düşünür. Tabii sende nerede o beyin? Ya sen niye bu adamın evine giriyorsun ya? Ya hiç mi korkmuyorsun ya? Hiç mi korkmuyorsun belaya girmekten? Kes lan salak herif. Yapmışsın işi şikayetini. Var giriyorsun adamın evine gizli gizli gece vakti. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu dar zamanda ya. Ne oluyor ya?
A- aslan gibi kardeşi var yanında Sami amca. Sen hiç merak etme. Yani biz ikimiz el ele verdik mi her şeyi hallederiz. Sen gönlünü ferah tut.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Sen sabır ver ya Rabbim ya. Ya al birini vur öbürüne ya. Salaksınız ya. İkiniz de salaksınız ya.